Görme engellilerin yemeği nasıl yaptığı merak edilen konular arasında. Aslında onların yemek yapabildiği çok da düşünülmez. Görme yetersizliğinden dolayı zorlanacağı gelebilir akla. Her zaman anlatıyorum. İnsan vücudu o kadar zengin ki bir bölgesindeki yetersizliği diğer duyularıyla farklı yollar kullanarak telafi edip her şeyi yapabiliyor. Yemek de bunların arasında. Az görenler ya da görme engelliler yemek yaparken diğer işlerde olduğu gibi duyma, dokunma, koklama yollarını kullanabiliyorlar. Örneğin yağ erirken çıkardığı çıtırtı, yemek kaynarken ki o kaynamanın verdiği ses onlar için çok güzel ipuçları ya da kokular, nanenin, tarçının, kimyonun kokusunu rahatlıkla ayırt edebiliyorlar. Aslında hepimizde olan özellikler bu ama görmeye ağırlık verdiğimiz için bu yönlerimizi biraz arka planda bırakmış olabiliyoruz. Yemek yaparken önemli konulardan biri de malzeme seçimi. Malzeme seçerken evet, görme yetersizliği olanlar yine bu yolları, farklı duyuları kullanıyorlar. Sebzeleri dokunarak veya görme kalıntılarıyla ayırt edebilir ama iş erzağa gelince biraz daha zorlaşıyor. Ben örneğin yemek yapacağım, nohut arıyorum ya da pirinç. Bütün kavanozlarımı açıp kapayıp onu bulana kadar hem zaman kaybederim hem belki elime un ya da şeker bulaşıp diğer erzaklara onu da geçirme, taşıma şansım olabilir. O yüzden bir yöntem geliştirdim. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem az görenlere, görme engellilere kolaylık olsun. Hem aslında herkesin faydalanacağı bir şey. Mesela kavanozların içini göremiyoruz. Böyle e, seçenekler de olabiliyor. Bunun için herkes kullanabilir. Merak edenlere de güzel bir açıklama olsun. Biliyorsunuz çeşitli pastanelerin, lokantaların arkası mıknatıslı tanıtım kartları, küçük afişleri oluyor. Onlar geldi aklıma ve yakınlarımdan bu mıknatıslı kartlardan kalın harflerle erzakların baş harflerini kesmelerini istedim. Örneğin mercimeğin M'si gibi, pirincin P'si gibi bunları hazırladık. Şöyle de gösterebilirim. Mesela bu mercimeğin. Yeşil mercimek için on M'nin önüne bir de Y ekledik. Bulgurun burada. Bu harfleri hazırladıktan sonra kavanozların kapaklarına yapıştırdık. Mıknatıs olduğu için çok rahat oluyor.
Görme engelliler dilerlerse bunu braille harflerle, alt nokta harflerle de yapıp belki bantla, belki bir başka şekilde kavanozlara yapıştırabilirler. Neyi nasıl rahat ayırt edeceklerse o şekilde düzenleme yapılabilir. Malzemelerimi aldıktan sonra kavanozlarımı boşaltırken görenlerden de yardım alabilirim ya da telefonuma fotoğrafını çekip yapay zeka programlarıyla o paketteki neydi onu sorup ya da dokunarak onu anladıktan sonra kavanozlarıma boşaltıp üstüne ilgili harfi yapıştırdığımda rahatlıkla malzememi bulabiliyorum. Mesela pilav yapacağım. Bakıyorum buradan pirincin P'sini bulup hemen işime koyulabiliyorum. Evet, dediğim gibi istediğimizde, düşündüğümüzde hepimiz kendimiz için rahatlatıcı yollar bulabiliyoruz. Atalarımız demiş ya, mutfakta çareler tükenmez diye. Gerçekten çareler tükenmiyor. Bir şey yapmak istediğimizde onu nasıl rahat yapıp düşünüp çeşitli yollarla, kendimize göre yöntemlerle bunu geliştirebilir ve rahatlıkla yemek olsun, günlük yaşamın gerektirdiği diğer işler olsun, engelli olan ya da olmayan herkes bunu yapabilir. Tabii herkes her şeyi yapmayı sevmeyebilir. Herkes yemek yapmayı sevmeyebilir, beceremediğini düşünebilir. Bunun da engelle ilgisi yok. Herhangi bir engeli olmayanlar da kimisi yemek yapmayı, kimisi temizliği, kimisi ütüyü sevmeyebilir. Bunlar herkesin özelliklerinin gerektirdiği farklılıklar aslında. Malzemelerimiz de hazır olduğuna göre ne yapacağımı düşünüp artık yemek yapmaya geçebiliriz.